Merhaba arkadaşlar. Dikiş ve Kalıp okuluma hoş geldiniz. Ee, deriden aplik cep çalışm- çalışmasını göstereceğim. Bir önceki videomda kesimini göstermiştim. Bu seferki videomda hazır, hazırladığım, yerini hazırladığım aplik cepin dikimini göstereceğim. İnşallah faydalı olur. İlk önce hazırladığım cebin e, kenarlarını birer santimden ütüledim. İçe katlayarak ters tarafına. Ağız tarafını dört santimden katlayıp ütüledim. Sonra oradan deri olduğu için tek kat yaparak iç dikişini yapıyorum, ağız dikişini. Köşeler çıkmasın diye hafif fazladan içeri katlıyorum. Düz tarafından köşeleri belli olmasın diye. Ağız kısmını diktiğim cep kapağımı şimdi bedenine yerleştirmeye geldi sıra. İşaretini aldığım yerden ilk, ilk kenardan dikime başlıyorum. Önce yerini belirliyorum. İğnemi batırdım darlı genişli olmasın diye. Bismillah deyip başlıyoruz. Köşeye gelirken yavaşlıyoruz bir seferde çıkmak için. Yavaşlıyorum. Bir iki adım da elimle geliyorum. Dikişimizin çıma düşüklüğü olmaması için ayarımı yaptım. İğnemi batırdım. Köşeler düzgün olması için iğnemi batırmam gerekiyor. Kumaşımı çevirdim. Cebin alt köşesini dikmeye devam ediyorum şimdi.
Yine köşeye geldiğim zaman yavaşladım. Elimle ilerliyorum adım adım. Çevirdim. Son köşesini yapıyorum. Köşelerin çıkmaması için elimle bir düzeltme yaptım ufak. Dikim işlemimiz bitmiştir. Bakalım nasıl duruyor. Güzel oldu mu? Gayet de hoş ve güzel bir görünüm oldu. İnşallah faydalı olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler.